Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kara Leventlerinden olan bir zamanlar Malatya'nın Akçadağ ilçesinde bulunan Levent Vadisi'nde yaşamış Leventoğullarından bahsedeceğim. Ardından Leventoğulları Türk mü yoksa Kürt mü ona değineceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Yıl 1719, bölge Akçadağ Levent. 1719 yılında Osmanlı bir fetva ile Kara Leventliğini lağveder ve Leventlerle ilgili vur emri çıkarır. Bu fetvanın ardından Anadolu'nun dört bir tarafında bulunan Leventler can güvenliğini sağlamak için vadilere, mağaralara, hatta bazıları ormanlara saklanmaya başlar. İşte bu tarihlerde ailenin reisi olan Levent, Akçadağ'da bulunan Levent Vadisi'ne saklanır. Levent çalışkanlığı, korkusuz kişiliği sayesinde kısa sürede tanınır. Zamanla nüfuz alanını genişleterek yörede saygın bir kişilik olur. Leventoğulları 1700 yılının başlarında yöreye gelip yerleşen ve vadiye adını veren Levent'in soyundan gelenlerdir. Bugün Akçadağ Hasan Ağa Deresi, Akçadağ Levent, Akçadağ Merkez, Akçadağ Gölpınar, Malatya Merkez ve değişik şehirlerde yaşayan Leventoğulları soyadı kanununun kabulünden sonra Alişan, Menge, Şahin, Yılmaz, Türk, Esin, Levent soyadlarını alırlar. Leventoğlu ailesinin Yılmaz, Türk, Esen, Levent ve Akçadağ'daki Mengeler sadece Türkçe konuşurlar. Levent'te ikamet edip Kürtçe konuşanlarla evlilik kuran Alişan, Şahin ve Yılmazlar Türkçe ve mahalli dil olarak Kurmançça konuşurlar. Velioğlu olayı. Bölgede dengeleri sarsacak derecede olan Velioğlu'nun öldürülmesi vakası meydana gelir. Bu olay Levent Karakolu'ndaki bir arşiv belgesinde şöyle anlatılır. Velioğlu Alhas Ağa hükümetçe Kürne Boybeyi olarak görevlendirilir. Boybeyi çeşitli görevlerinin yanında devlet aşiret ilişkilerinin düzenli yürütülmesinde yardımcı olmak hem de bölgede vergi toplamakla yükümlüdür. Devlet bu idari işleri düzenli yürütebilmesi için Alhas Ağa'ya buzlukta bir konak tahsis eder. Alhas Ağa'nın sorumlu olduğu bölge Kürecik ve Levent dışındaki Yazıhan'ın Kürne köyleri, Kurşunlu ve Hekimhan'ın bir kısım köyleriydi. Alhas Ağa vergi nüfuz alanını Levent'e kadar genişletince ekonomik olarak fakr-ı zaruret içerisinde bulunan bölge halkı durumdan rahatsızlık duyar. Belgede anlatıldığına göre Leventoğlu kardeşlerden Leventoğlu Hasan, Alhas Ağa'yı Ansır'ın çayırlık mevkiinde çadır içerisindeyken vurarak öldürür. Bilahare kardeşler vadideki dağlara sığınırlar. Devlet güçleri ve bu güçlerin yerli iz sürücüleri tarafından uzun süre takip edilirler. Zaman zaman sıcak temas sağlanır. Bu anlarda kardeşler özellikle iz sürücüleri hedef alır, devletin kolluk kuvvetlerine zarar vermeden iz sürücülerini etkisiz hale getirirler. Devlet son çare olarak Leventoğlu kardeşleri teslime zorlamak için ekinlerini yakar, hayvanlarına el koyar, kısaca açlığa mahkum eder.
Yaklaşık 6 ay süren bu kovalamaca kardeşlerin teslim olmalarıyla sonuçlanır. Harput Eyaleti hapishanelerinde 7 yıl tutuklu kalan Leventoğlu kardeşler bu sürenin sonunda serbest kalırlar. Raporun devamında Harun Uşaklılarla Leventliler arasında muharebe derecesinde çatışmalar olduğu da yer alır. Bu kavgalar sonucunda Levent halkının bir bölümü Adıyaman ili Gölbaşı ilçesi Nasırlı köyüne göç eder. Belgenin bir bölümünde de Leventlilerle bölgenin nüfuzlu ailelerinden Sakalı Uzunlular arasındaki arazi anlaşmazlıklarına yer verilir. Bu olay sonucunda Levent'ten ayrılanlar Kurşunlu, Gelengeç ve Kürcan'a, Sakalı Uzun'dan göç edenler Kızılmağara'ya yerleşirler. Bölgede yaşanan başka bir olay Adnan Işık, Malatya 1830-1919 isimli eserinde Harput Valisi Ahmet İzzet Paşa'nın saraya gönderdiği 22 Nisan 1864 tarihli mektubundan bahseder. Akçadağ aşiretlerinin durumunu görmek ve gerekli tedbirleri almak için doğruca madenden hareket edildi. Akçadağ'a varınca Akçadağ ağaları ve aşiret reisleri huzuruma geldiler. Onlarla birlikte anılan dağın merkezi olan Kürdaptal'a geçildi. Aşiretin yaşlı ve sofuları dahi çağrılarak burada toplanıldı. Onlara bundan böyle civarlarında bulunan Malatya, Arguvan, Hekimhan ve Elbistan kaza halkına ve o bölgeden gelip geçen yolculara zarar verdikleri vergi, aşar veya askerlikle ilgili işlerinde en küçük bir ihmalleri görüldüğünde hiç zaman geçirilmeden şiddetle cezalandırılacakları anlatıldı. Bunun üzerine onlar da geçmişte işledikleri suçlardan ve yaptıkları kötülüklerden pişmanlık duyduklarını, bundan böyle aldıkları emri yerine getireceklerini tekrar ettiler ve hepsi birbirine kefil oldu. Kürdaptal'daki toplantıda Velioğlu Bekir Ağa, Kürne Boybeyi Alhas Ağa, Kürecik Boybeyi ve Kasımoğlu Boybeyleri 4. rütbeden Mecidiye Nişan-ı Zişan, Leventoğlu Ali Ağa, Senemoğlu Mehmet Ağa, Asafoğlu Bilal Ağa, Asafoğlu İbrahim Ağa, 5. rütbeden Mecidiye Nişan-ı Zişan nişanıyla ödüllendirilirler. Vadiye yerleşen Levent, Kara Levent'iydi. Kara Leventleri vezir veya beylerbeylerin yanlarında görev alırlardı. Kara Leventlerinin bir diğer ismi ise Levendi Türki. Bu tabirden de anlaşılacağı üzere Kara Leventleri Türklerden seçilirdi. Levent'in Türk olduğunu başka bir açıdan bakarsak yine görmüş olacağız. Levent'in yerleştiği bölgede herhangi bir Kürtçe yer ismi yok. Bu veriler ışığında Levent'in Türk olduğunu çıkarabiliyoruz. Bu videoda bahsettiğim birçok olay ve verileri Levent Vadisi'nin resmi sitesinden aldım. Siz de araştırmak istiyorsanız sitenin linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Sizlerin ailesinde de benzer göç veya yerleşim hikayeleri var mı? Ya da Leventoğulları sülalesine mensup izleyicilerimiz aramızda mı? Lütfen bildiklerinizi ve yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşın.
Evet arkadaşlar, bugün Akçadağ'ın sarp kayalıklarından doğan bir tarihi, Leventoğulları'nın öyküsünü inceledik. Tarih sadece kitaplarda değil, yaşadığımız topraklardaki bu hikayelerde saklıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.